Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Biz Taner'le BİM'e gidiyoruz. Bugün hava bayağı kapalı gördüğünüz gibi. Evet. Oradan anneciğim. Taner'e yağmur yağacak galiba deyince böyle giyinmiş. <laughs> Ben de ellemedim. Şimdi BİM'e gidiyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Birkaç eksiğim var, onları alacağım. Bir de dün akşam bir şeyler hazırlamıştım. Böyle meyve suyu falan koymuştum. Gazlı içecekler falan vardı. Halıya döküldü yanlışlıkla, salon halısına. Apar topar halıyı makineye attım. Yıkandı, şimdi kurudu. Sermeden önce salonu komple bir temizleyeyim istiyorum. Öyle sereyim. Kısacası işlerimiz var yine eve gidince yani. Hadi anneciğim in. Sarımsak rendeli kesme panosu gelmiş arkadaşlar. Şurada da bir şey var. Burada da var. Çok değişik bir şey. Fiyatı da 99 TL'ymiş. Bir de burada Mehtap'ın bölmeli tavası var. İkili bölmeli tavası. 229 liraymış fiyatı. BİM'den geldik arkadaşlar. En son şu basmati pirincini tüketmiştik. Çok hoşumuza gitti. O yüzden yine bundan aldım. Lezzeti efsanenin basmati pirinci. Bir paket Sleepy'nin temizlik bezinden aldım. 100 adetli olanından. Çöp poşetim bitmiş.
Bu aralarki favorimiz.
Evet. Bu aralarki favorimiz <laughs> bu kutu dondurma arkadaşlar. Bir kaç video öncesinde de başka bir tane göstermiştim. Uzun süre onu yedik. Ama şimdi bu çok hoşumuza gitti. Gold'un Çikolata Keyfi isimli dondurması. Dolaba, buzluğa koyar mısın? Şöyle büyük boy çöp poşeti aldık. Şu cipsten aldık. Anneciğim. Cipsi de şunu denemediyseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Ballı hardallı mısır cipsi çok güzel. İnanılmaz lezzetli. Aa evet, senin de dondurman vardı anneciğim. Al. Ama erimiş, çok erimiş. Hemen koyman lazım. Hemen buzluğa koy. Buzluğa koy. Erimiş çünkü. Bu arada çöp poşetinden 2 paket aldım. Çeri domates aldım. Kaşar bir mezirin. Şu kraker. Taner de kendisine süt aldı böyle. Ve Sole'nin yağını aldım arkadaşlar. 5 litre olanından. Asıl bunun için gittim diyebilirim. Alışverişim bu kadardı. Şimdi bunları hemen yerleştiriyorum. Salonu sileceğim demiştim zaten biraz önce de. Bir şeyler döküldü vesaire diye. Halısını sermeden önce şöyle bir temizleyeyim. Ondan sonra halısını sereyim istiyorum. Sonra görüşürüz. Bu arada kargo geldi arkadaşlar. Ofis için birkaç malzeme söylemiştik. Sticker kağıtları falan var içerisinde. Yazıcı mürekkep petleri aldık arkadaşlar şöyle. Bunlar da sticker kağıtları. Böyle 10 paket sticker kağıdı aldık dediğim gibi. Bu da böyle. Köftelerimi yoğurdum arkadaşlar. Şimdi dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. O arada ben de pilavımı yapacağım. Pilav dinlenirken de artık köftelerimi kızartırım.
Yemeğin yanına da karpuz çıkartırım diye düşündüm arkadaşlar. Salata falan yapmayacağım bu sefer. Karpuz keserim daha iyi olur. Bu akşamki menümüz de böyle olmuş olacak. Birkaç gündür temizleyemediğim salonumu şimdi temizleyeceğim arkadaşlar inşallah. Yoğunluk nedeniyle hala temizleyemedim. Sadece üstten süpürdüm. Hemen görünen yerini silip halısını sermiştim o gün. Bugün başka bir gündeyiz. Şimdi hemen temizlik malzemelerimi hazırlayıp bu odaya gireceğim dediğim gibi. Saat de şu anda akşam 5. Daha yemeğim yok. Hızlı bir şekilde burayı temizleyeceğim. Birkaç yerine tozunu alacağım. Ondan sonra yemek faslına geçeceğiz. Bu arada kargo geldi arkadaşlar. Bakalım Servet açıyor. Ne aldık? Ha, şunlar mı gelmiş?
Ya kargoyu bırak da baksana. Çok güzel defter koymuşlar.
Aa, çok güzel gerçekten.
Bunlar direkt kalemi.
Mürekkeplerimiz bitmişti. Mürekkep aldık arkadaşlar. Onun içerisinden şöyle.
Bu da sana şeyim olsun hadi.
Aa, <laughs> bir kez daha aldığımızda Betty Craft yazdırmıştı. Şimdi benim adımı yazdırmış böyle.
Bu kalemde de yazıyor olması lazım.
Ama bu çok güzelmiş. Evet, bunda da yazıyor. Ay, bunda da yazıyormuş. Çok güzelmiş gerçekten.
Bilmiyorum ya. Dokusuna bak.
Kalemin ucu da aşırı değişik arkadaşlar. İlk defa böyle bir kalem görüyorum gerçekten. Çok güzel düşünülmüş. Bir tane matımız var ama bir tane daha mata ihtiyaç duyduğumuz için bir tane daha mat aldık. Bir de şöyle bir maket bıçağı aldık. Bir de cetvelimizi aldık. Dediğim gibi cetvel, mat vesaire vardı ama bir tane daha ihtiyaç duyduğumuz için böyle almış olduk.
Ve sonunda temizliğim bitti arkadaşlar. Son dokunuş. Şöyle fıs fısımı her yere sıkıyorum. Çok güzel, muhteşem kokuyor bu. Şimdi yatak odasına geçeceğim. Hemen oraların tozunu falan alacağım. Orayı bir süpüreceğim. Sonra yemek yapacağım artık. Çok geç oldu çünkü. Şimdi yatak odasına geldim arkadaşlar. Burada da öbek öbek çamaşır beni bekliyor tabii ki. Şimdi tozları alacağım, süpüreceğim. Hemen şu çamaşırları daha sonra halledeceğim. Yemekten sonra. Yemek yapımından sonra, yani yemek pişerken ben bunları katlarım. Servet'le Taner de Taner'in oyuncaklarını ayırıyorlar. O kadar fazla oyuncak var ki arkadaşlar gerçekten. Yani böyle sık sık elememize rağmen, kırılanları vesaire atmamıza rağmen. Hatta çoğunu da verdik taşınmadan önce, buraya gelmeden önce. Ama yine de çok fazla, büyük oyuncakları çok fazla olduğu için muhtemelen böyle çok, oda da büyük çünkü.
Oğlum. Al bak bunu buraya.
Karışık görünüyor yine de.
Üstünü de gidelim gel. Şunu da koyacağım, burada koyacağım.
Şimdi tekrardan böyle düzenliyorlar, ayırıyorlar. Ben de hızlı bir şekilde yemek faslına geçtim arkadaşlar. Ne yaptığımdan da şöyle kısaca bahsedeyim. Kabaklarım vardı. O yüzden kabak yemeği yapacağım. Böyle pirinçli. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Bugün canım bulgur pilavı istedi. İlginç bir şekilde. Uzun zamandır da yapmıyorum. Hem de ikisi de güzel oluyor. Yakışıyor birbirine diye düşündüm. O yüzden bugünkü menümüz böyle olacak. Videoyu da bugün editleyeceğim. Kapattıktan sonra, yani bitirdikten sonra hemen yerine yetiştirmek istiyorum. Çünkü son videomu 3 gün önce atmıştım. Çok fazla mesafe girsin istemiyorum. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Saat şu anda 12'ye geliyor. Bayağı geç oldu. Ratatouille izliyoruz. İzleyememiştik bunu. Bayağı da merak ediyorduk. Videoyu da artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.